Ne bu? Daha kurmadık, kurmadık, korkma. Hemen direksiyona geçti ya. Biz kurumu tamamlayalım. Yapalım şimdi gel. Bunu nasıl takıyoruz bakalım. Değişik bir anladım. Öyle olur mu? Şimdi böyle olsa şeye bakmadan yapmaya çalışıyoruz. Neden? Yapılışına bakmadan yapmaya çalışıyoruz oğlum. Ağladın mı sen? Evet, şimdi önce direksiyon takalım da sen oyna ya, dur. Direksiyon takılmadan rahat edemeyeceğim ben. Direksiyon, korna, tamam, her şey yolunda. Evet, nasıl takıyor? Direksiyon. Evet. Evet. Anlaşılmadı. Allah Allah, çok enteresan. Şöyle yapsak. Şöyle. Şöyle yapsak. Hı?
Bu akülü mü?
He, akülü.
<laughs> Çok iyiymiş.
Ama böyle zorlarsa bizi olmaz yani. Her tarafı zaten aynı bunun ya. Çok. Şunu şöyle baktım. İçeriden mantığı da yok. Şöyle girmesi lazım. Ya.
Şimdi takar.
Gel direksiyona. Bunun şeyi var mı acaba? Şarjı yok herhalde. Bir aç kapat düğmesi yok herhalde. Var mı yok mu? Ne yapıyorsun oğlum? Öyle mi? Bakalım. Öyle herhalde. Yoksa böyle mi? Böyle. Neden böyle? Bu kadar sallanıyor mu normalde ya?
Rüzgar, Rüzgar. Hayır.
Kapat ya boş.
Rüzgar.
Gel. Gel. Şık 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 şık. Gel. Şimdi. Evet. Gel bir gel. Hop. Hop. İndin mi? Bak şimdi. L'ye basıyorsun. Gel diyor. Bas buna. Bak. Ne oldu? Gel. Gel. Gel gel korkma ya. Heh. Tut. Evet evet ama ayaklarını basman lazım. Şimdi de bas.
Çevir böyle.
Rüzgar. Ay. Atacak kendini.
Ha. Baş baş. Şöyle şöyle.
Aa, düt düt mü yapıyorsun?
Baş. Yok dur. Yani müzik. Bas. Bas.
Şu şey.
Oğlum şu tekerle sürme işi nedir ya daha öğrenmeden? İki elinle tutsana. Heh. Bas şimdi. Bas. Heh.
<laughs> Öğrenir bence. Henüz senkronize olamıyor.
Bas. Kasa için erken bence. Onu öğrendim mesela.
Evet bence de.
Kasayla.
Aa, gidiyor gidiyor. <laughs> Bas bas gaza. Bas oğlum, bas oğlum.
Dur şimdi oğlum bak. Şöyle yere. Heh, dur şimdi. Şu. Ver gazı. Bas.
<laughs> Hoşuna gidiyor. Aa, Rüzgar düt düt yapıyor.
Bas. Bas. Ya oğlum güzel otur güzel. Bas. Gazı. Bas.